Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte vişneli cevizli cupcake'ler hazırlayacağız. 2 tane yumurtamı çırpma kabıma kırıyorum. Üzerine bir su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekliyorum ve güzelce köpürene kadar çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, bir su bardağı da sütümü ekliyorum. Karıştırıyorum güzelce. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Güzelce kıvam alana kadar ununu ekleyebilirsiniz. Ben ortalama 3,5 su bardağı kadar un kullandım. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Çok güzel oluyor. Vişneli cupcake benim en sevdiğim keklerden. Yani vişne keklerin içerisine gerçekten çok yakışıyor. Güzelce kıvam alana kadar ununu eklemeye devam ettim. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi olacak. Cevizimi de ekliyorum içerisine. Vişnelerini üzerine tek tek koyacağım. Şimdi kekimi cupcake kağıtlarına boşaltıyorum. Bu ölçüyle benim tam 11 tane cupcake'im çıktı. Daha sonra üzerine vişnelerini teker teker koyacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İçi böyle pamuk gibi oluyor, yumuşacık oluyor. Çok lezzetli bir kek ve vişne gerçekten çok yakışıyor bu tarife. Tek tek üzerlerine koyup parmağımla birazcık içeri doğru batırıyorum. Bu şekilde hepsini tamamlıyorum. Eğer isterseniz içerisine damla çikolata da ekleyebilirsiniz veya küvertür çikolatayı bıçakla dilimleyerek de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bütün vişnelerimi üzerine paylaştırıyorum. Kasemin dibinde kalan suyu da böyle küçük küçük üzerlerine döküyorum. Hem görüntü olarak çok güzel oluyor hem de güzel bir lezzet veriyor. 180 derecede ısıttığım fırınıma pişmeye gönderiyorum. Arada kürdanla kontrol ederek pişirebilirsiniz. Işık birazcık gitti ama keklerim yine de harika gözüküyorlar. Çok güzel kabardılar. Hala çok sıcaklar. Hepsini tek tek standıma alıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Görünüşü de çok güzel oluyor. Üzerine birazcık kalan suyundan gezdirdiğimiz için bakın ne kadar güzel görünüyor. Çok değiştiriyor gerçekten görüntüsünü. Çok da lezzetliler. Bir tanesini hemen sizin için açayım, bir deneyelim. Güzelce şöyle kenarından kağıdını yırtıyorum. Çok sıcak. Gerçekten hala çok sıcak. Fırından yeni çıktılar. Tabağıma alayım. Şöyle sizin için bir içini keseyim, bir bakalım.
Çay sofralarınıza çok yakışacak. Kahvenin yanında tek başına bile servis edebilirsiniz. Çünkü çok lezzetli. Görüntüsü itibariyle zaten yeterli oluyor. Ama misafir sofralarınıza da çok şık duracak bir kek. Gördüğünüz gibi içi de yumuşacık olmuş. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğene tıklamayı, hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da Elif İle Mutfakta ismiyle takip edebilirsiniz. Tarifimi denerseniz bana fotoğraf göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.